Şimdi de yükseltme adımlarına geçmek istiyorum. Ben ilgili sızdırılan I S O dosyasını yükseltmeyi deneyeceğim arkadaşlar. Bu arada yükseltmeden sonra bilgisayarımda hiçbir şey silinmeyecek. Yani yükseltme anında kişisel verilerim, dosyalarım, her şey masaüstü kalacak. Yani verilerimiz silinmiyor, haberiniz olsun. Gönül rahatlığıyla yükseltirsiniz Windows on bir çıktığında siz. Şimdi ben sızdırılan I S O dosyasıyla yükseltmeyi deneyeceğim. Bu arada kullandığım bilgisayar on yıllık laptop. Ona Windows on bir kuracağım arkadaşlar. İsterseniz siz bu sızdırılan I S O dosyasını da deneyebilirsiniz ya da Windows on birin ön izleme sürümünü şuradan ayarlar, şuradan güncelleştirme ve güvenlik, Windows Insider programına katılarak mail adresinizi vererek Windows on bir geliştirici ön izleme sürümlerini yükseltebilirsiniz. Şurada çıkıyor. Bunu yaptıktan sonra şuradan Windows Update'de denetlerseniz ve Insider programına katılırsanız burada çıkar arkadaşlar. Her neyse ben lafı daha da uzatmayayım. Şunu bir bağlayayım. on yıllık bilgisayarımı Windows on bire yükselteceğim. Şunu ben yönetici olarak açacağım. Bulduğunuz başka bir I S O dosyasıyla da yapabilirsiniz. Windows Insider I S O dosyasıyla da yapabilirsiniz. Ben ilgili sızdırılan I S O dosyasıyla yapacağım yükseltmeyi. on yıllık bilgisayarımı şu an Windows on bire yükselteceğim. Laptopumu. Bakalım ne olacak. Muhtemelen uyumsuz bir şey çıkacak arkadaşlar. Çünkü daha deminki ilgili şuradaki aracı çalıştırdığımda Windows on bire uyumlu olmadığını söylemişti. Bakalım uyumlu olmayan şey neymiş? Öncelikle şuradan ne diyor? Change how setup download updates diyor. Güncelleme indirme seçeneklerine bakalım. He, güncellemeleri şu an denetleme diyor. Pardon, yanlış söyledim. Güncellemeleri denetleyip indirmemizi ve optimal sürücüleri indirmemizi tavsiye ediyor. Yani, yani Windows on bir kurulumu esnasında güncelleştirmeleri denetleyip öyle Windows on bir kurulumuna devam edecek. Ben onu yapmayacağım. Şu an güncellemeler denetlemesin. Direkt Windows on bire kursun. Şuradan bunu seçiyorum. Next diyorum. Bilgisayarım kontrol ediliyor.
Evet, tahmin ettiğim gibi bilgisayarım Windows on bire uyumsuz. Bu bilgisayar Windows on biri çalıştıramaz diyor. Çünkü bu bilgisayar T P M iki nokta sıfırı desteklemiyor ve bu bilgisayarda güvenli ön yükleme Secure Boot seçeneği aktif değil. Bu yüzden Windows on biri çalıştıramayız sevgili arkadaşlar. Ama bunun çözümü de var. Bir D L L dosyasını değiştirerek bu sorunu halledeceğim. Biraz sonra göreceksiniz. Maalesef benim bilgisayarım, daha doğrusu BIOS'um T P M özelliğini desteklemiyor ve benim BIOS'umda güvenli boot, Secure Boot özelliği de yok. Yani bu iki özelliğin hiçbirini desteklemiyor. Ama ben bunu ilgili D L L dosyasını değiştirerek bu hatayı görmezden geleceğiz ve Windows on biri yükleyeceğiz arkadaşlar. İsterseniz onu yapmak istiyorum. İsterseniz şuradan çıkayım. Hatta öncelikle şunu da göstermek istiyorum. T P M yazarsanız bilgisayarınızın destekleyip desteklemediğini anlayabilirsiniz. T P M'i açmak için BIOS'unuzdan T P M ayarını yapmanız lazım. Bunu tam şu an bilmiyorum. Onu başka bir videoda gösteririm. T P M nasıl açılır BIOS'tan onu gösteririm. Aynı şekilde BIOS'tan Secure Boot da aynı videoya koyarım. Yani Secure Boot'la T P M nasıl açılır onu başka bir videoda gösteririm. BIOS'tan nasıl açıldığına dair. Biz buradan çıkalım. T P M uyumlu değil dedi zaten. Şuradan cancel diyorum. Bakın arkadaşlar, yapacağım olay şu. Şuraya geliyorum. Windows on bir diye bir klasör oluşturuyorum. Şimdi öncelikle şuradaki her şeyi kopyalıyorum. C T R L C Windows on bir C T R L V. Bunu bir kopyalasın. Bu kopyalamaya devam ederken ben şurada ilgili D L L dosyasını çözecek bir dosya var. Bu ikisi de aynı dosya arkadaşlar. İsterseniz bunların linklerini de verebilirim. Mesela ikisini klasöre çıkartayım. İkisindeki D L L dosyası aynı zaten. Şunu yapalım. Aynı dosya zaten. Bu dosyayı ben kopyalayacağım. Şu kopyalama işlemi bittikten sonra şunu bir bekleyelim öncelikle. Kopyalamamız bitmek üzere. Şu işlem bir bitsin arkadaşlar. Yaklaşık on beş saniye diyor. İster istemez kopyaladığım için biraz uzun sürdü. Şimdiki yapacağım işlem önemli. Lütfen dikkatlice izleyin. Şuralarda bir yapsın da.
Evet, bitmek üzere. Ve bitti arkadaşlar. Şimdi şuradaki D L L'yi almıştık zaten. Tekrar gösteriyorum. Kopyala diyorum. Şimdi bunu kopyaladığımız yere geliyorum. Windows on bir diye kopyalamıştık ya. Şuradan Sources klasörüne geliyorum. Bakın buradakini değiştireceğim. Şuradakini hatta karıştırmayın diye çıkarıyorum. Bak buradaki D L L'yi geliyorum. Yapıştır diyorum ve aynı D L L dosyası olduğu için bendeki yamayı kopyalıyorum ve buraya yapıştırıyorum. Ve sonra tekrar buradaki setup exe dosyasını çalıştır diyorum. Evet diyorum. Şimdi olaya bakın arkadaşlar. on yıllık bilgisayarda Windows on biri yükselteceğim. Şuradan şu seçeneği güncellemeler denetleme diyorum. Sonra yüklesin yani güncellemeleri. Next diyorum. Bilgisayar kontrol ediliyor ve gördüğünüz gibi hata gitti. Şuradan kabul ediyorum. Gördüğünüz gibi ilgili hata, T P M hatası ve güvenli bot hatası gitti. Bir D L L dosyası nelere mal oldu görüyorsunuz. Hatayı ortadan kaldırdık. Şimdi inşallah sorunsuz bir şekilde Windows on biri yükselteceğiz. Burada da aynı şekilde bilindik yükseltme ayarını görüyoruz. Windows onda da benzer şekilde bu şekilde ayar vardı. İşte dosyaları koru seçeneği olan kısma geldik. Buradan hangisini koruyacağımızı seç diyorum. Tüm dosyalarımı ve klasörlerimi, uygulamalarımı koru. Sadece kişisel dosyalarımı koru. Hiçbir şeyi koruma, her şeyi sil seçeneği. Eğer yükseltmedeki verilerinizin korunmasını istiyorsanız, her şeyin korunmasını istiyorsanız ayarlarınız dahil en üstteki seçeneği işaretleyin. Dikkat, dikkatli olun burada. En alttaki seçeneği seçerseniz her şeyiniz silinir. Bu yüzden dosyalarınız korunmasını istiyorsanız en üstteki seçeneği seçin. Next deyin. Aynı yere döndük. İster istemez orayı seçtiğimiz için. Şimdi yükle diyoruz. Ve Windows on bir kurulumumuz başladı.